Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır. Bugün annemlerdeyiz arkadaşlar. Akşama doğru eve geçeceğiz. Tarık gelecek ama onun öncesinde bir kahvaltı yapalım. Kıymalı börek yapalım dedik. Annem de yapmamıştı daha önce. Ona da e, tarifini paylaşmış olurum. Daha sonra da izler diye düşündüm videodan. Ve sizler için de tarifini paylaşayım dedim. Bunu genelde kayınvalidem yapıyor biliyorsunuz. Çok da soruyorsunuz. Hemen böreğimizin iç tarifini vereyim size. E, normalde üç yüz gramdan da yapılıyor bu arada. Ama ben e, şu an iki tepsi börek yapacağım için bir kilogram kullandım. Belki üç tepsi de çıkabilir. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. üç yüz gramla beş yüz gram arasında ekleyebilirsiniz. Ama bol etli seviyorsanız beş yüz gram da ekleyebilirsiniz. Ben genelde böyle bol etli sevdiğimiz için beş yüz gram kadar ekliyorum. Sonrasında kıyma kavrulduktan sonra iki tane biber ekliyorum, yeşil biber. O da kavrulduktan sonra domates bir tane. Sonrasında bir yumurta. Bunlar güzelce kavruluyor ve biraz da tuz ekliyorsunuz. Tabii tuz eklemeyi unutmayın. Tuzsuz olduğu zaman çok kötü oluyor çünkü. Bir çay kaşığı kadar e, tuz ekleyin. Bu aralar tuzların tadı yok arkadaşlar. O iyotlu tuzların falan. O yüzden ben iki çay kaşığı ekledim mesela. Tuzsuz geliyor çünkü bana. Siz e, damak zevkinize göre dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. İçi bu şekilde oluyor yani arkadaşlar. Burada tam bir kilo kıyma var. Şimdi iki tepsi börek yapacağım. iki kilo kadar yufka almış babam. Belki burada iki tepsiden de fazla börek çıkabilir. Bakalım duruma göre ayarlayacağız. Ve sosunu nasıl yaptığımı hemen söyleyeyim. Ee, buna da bir su bardağı süt, bir e, tane soda, e, iki tane yumurta, bir tanesinin böyle sarısını ayırıyorum. Biraz daha böyle çıtır çıtır olsun isterseniz e, bir çorba kaşığı kadar yoğurt ekleyin, daha güzel oluyor ama mikserle iyi bir şekilde çırpın, tortu şeklinde kalmasın. E, yine bunun içine de böyle bir çimdik kadar tuz ekliyorum. Yarım su bardağı da yağ ekliyorum arkadaşlar, sıvı yağ. Yani zeytinyağı da ekleyebilirsiniz yine zevkinize göre. Ben ayçiçek yağı kullanıyorum börekte, daha lezzetli oluyor. Yani yapmışken de tam yapalım diye <laughs> düşünüyorum. Bilmiyorum yani, lezzetli olacaksa da her şey tam olsun. Evet, sosum hazır. Evet, tepsimizi şöyle koyuyorum. Şu yükselticiyi yere koydum rahat bir şekilde görün diye. Şöyle tepsimin içerisine bir tane yağlı kağıt yerleştirdim. Yalnız bunun altına bir kaşık kadar, bir yemek kaşığı kadar su koyun, böyle güzelce yapışsın. Ay, böyle de yemek programı gibi olduk. <laughs> Şöyle.
Bir tane yufkayı önce şöyle güzel bir şekilde seriyorum. Bu arada biz hep aynı yufkacıdan alıyoruz. Mutlaka ki yufkanız taze olsun arkadaşlar. Ona çok dikkat edin. Market yufkalarını ben çok fazla sevmiyorum. Yani bulamıyorum taze. Bulursam tabii alıyorum ama genelde pazardan ya da bizim burada bir yufkacımız var. Annemin aldığı. Oradan alıyoruz. Taptaze geliyor. Günlük olarak yapıyorlar. Şöyle yufkamı bir kat serdim. Buna bir kat daha şöyle güzelce sereceğim. Dört tane yufka kullanıyorum ben bir tepside. Tam yeterli geliyor. Sonrasında tekrar sosundan şöyle ekliyorum. İkinci katını serdikten sonra şöyle kıymamı ekliyorum artık iç harcına. Eşit şekilde dağıtıyorum. Dediğim gibi içi biraz daha bol olursa daha lezzetli oluyor. Yani ben bunu bazen akşam yemeği niyetine de yapıyorum. Bizim evde zaten bir gün içerisinde tükeniyor. Demir de çok seviyor, Tarık da çok seviyor. Burada ortalama yarım kilo kadar kıyma var. Kalanını da e, rulo börek yapacağım arkadaşlar. Uyandı mı anne?
Uyandı canım.
İç harcımızı ekledikten sonra üzerine bir tane daha yufka seriyoruz yine. Güzel bir şekilde şöyle. Sosundan dökmüyorum iç harcını. Şimdi sosundan ekliyorum. Şöyle özellikle köşelere. Son katını da ekledim.
Telefon mu çalıyor ya? Telefon mu çalıyor?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, toplamda dört kat yufka oldu yani. Son katını da serdim, sosunu da ekledim. En son şöyle sondaki katını da böyle güzelce düzlüyorum. Lavin mi geldi anne? Şöyle. Hı. Gel kızım, öğren bunları.
Seni yerim seni. Anneannesi yapar, anneannesi yapar, anneannesi.
Demir'e de öğreteceğim, Lavin'e de öğreteceğim onu.
Ona yapar anneannesi. Minik kız.
En son kalan sosu da şöyle üzerine ekliyorum arkadaşlar.
Annesi gibi becerikli olursa tamam.
Olur ya, el alır.
Oo. Annesi küçükken bir güzel salata yapardı. Minicik elleriyle bu da yapar.
Hmm.
Bu da yapar sana annesi.
İnşallah.
Oy.
Bu son katını ekledikten sonra işin formülü burada aslında. Böyle eşit bir şekilde pişsin diye güzelce serdim. Sonrasında böyle çatal çatalla şöyle iyice pişsin diye şöyle delikler açıyorum. Böyle daha lezzetli oluyor.
Burada başka bir börek var ama.
Kişim, kişilim.
Bu börek daha tatlı börek. Oy senin.
Yumurtamızın sarısını da güzelce yedirdiğimize göre şimdi böreğimizi fırına atabiliriz. yüz seksen derecede otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Ve mis gibi oluyor arkadaşlar. Bence çok güzel olacak bu börek anne. Çok özendim çünkü. Evde bu kadar özenmiyorum. Size anlatıyorum diye özenmiyorum. <laughs>
Ben puanı veririm, ona göre söylerim herkese.
Tamam, annem puanı verecek bize. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Börek açmaya mı geldin sen?
Yok, börek yemeye geldim.
Yemeğe mi geldin, açmaya mı geldin? Sütten gelecek sana da. Geçen gün yorumlarda şey okudum. İşte Lavin'in mama aldığına eminim ama kanıtlayamam falan diye <laughs> yazmışlar.
Ne maması?
Ben mama veriyormuşum, anne sütü vermiyormuşum.
Ha, mama yok.
Mama yok ama içebilirdi.
Mama yok.
Yani anne sütünü almaya da bilirdi. Yani niye bunu utanç haline getiriyorlar anlamıyorum yani.
Şükürler olsun ki emiyor, doyuyor şu anda.
Evet, karnı da doyuyor, kilo da alıyor maşallah.
Doyuyor.
Abisi mamayla beslendi.
Can içinde olsun, sağlıklıca olsun da mamayla da beslenir çocuk. Niye beslenmesin?
Evet, Demir de mamayla beslendi. Sütüm yeterli gelmedi, kesildi. Ne? Hey?
Kızım. Kızım. Kızım, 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 kızım. Kızım, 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 kızım. Kızım, kızım, kızım.
Yok, böreğine bak, biz gidiyoruz da.
Evet, şimdi gül böreğine geçiyoruz arkadaşlar. Hop, şöyle yufkalarımı güzelce seriyorum. Şöyle dörde bölüyorum yufkalarımı. Dört olacak. Şöyle sosumu ekliyorum.
Ay Lavin bu neymiş? Lavin bu neymiş?
Anne ıspanak kaldı mı? E onları da gül böreği yapayım mı?
Gülböreği o mu şimdiki?
Hı hı. Evet, şöyle birinci böreğimiz pişti arkadaşlar. İkinci tepsi fırında gül böreği oluyor. Biraz yufka kaldı. Annem onu ıspanaklı börek yapar diye düşünüyorum. Evet. Çok lezzetli oluyor ya. Tam böyle kahvaltılarda, akşam yemeklerinde atıştırmalık olarak bizim evde eksik olmuyor. Şu nasıl piştiğini şöyle göstermek istiyorum. Yakından gel bak anne. Bak. Hem de yumuşacık. Yani bunun üstü kıtır kıtır oluyor. Altı yumuşacık oluyor. O yüzden çok lezzetli oluyor. Şimdi küçük parçalar halinde şöyle keseceğim.
İçi bol malzemeli. Dene bakalım nasıl.
Benim iş bana mı kaldı?
Anneciğim, börek yiyecek misin aşkım?
Tony bir de nereden? Tony bir de.
Oo.
Tony bir de buldum Tony bir de.
Sıcak ama.
Çok sıcak.
Tony bir de.
Ha, şu görüntüden anlaşılıyor ya.
Küçük bir parça alayım ya. Görüntüden evet anlaşılıyor. Parça alayım, minnacık bir parça alayım kızım, minnacık.
Tamam.
Hmm. Hmm.
Nasıl? Doğru söyle.
Böyle güzel olacağını tahmin etmemiştim.
Gerçekten beğendin mi?
Mükemmel olmuş.
Değil mi? Çok lezzetli oluyor.
Allah mükemmel olmuş gerçekten. Bu kadar tahmin etmemiştim ama. Sen her zaman yap.
Vallahi çok beğeniyorum ben de.
Yok yok, çok hoş olmuş.
Ben de yeni yeni böyle tam oturtmaya başladım.
Yok, kıymalı ben yedim ama bu kadar lezzetli bir şey yemedim.
Biraz bol malzemeli olunca bir de böyle. Her yerde böyle yapmıyorlar çünkü.
Yok yok, el lezzetiyle de alakalı kızım.
Ay teşekkür ederim ya. Övdün beni yani şu an.
Diyorlar ya, el lezzeti. Övmek değil ki, gördüğümü söyleyeyim anne.
Beğendin yani.
Hmm.
<laughs>
Gerçekten çok güzel olmuş Ceylan.
Değil mi? Çok güzel.
Şaka maka değil ha.
Evet evet.
Şeyse de burnumu falan şey yapardım. <laughs> Surat ifademden belli olurdu zaten.
Evet. Anlardım ben senin surat ifadenden. Beğenmişsin.
Zaten öyle dediğim anda senin gözler de dönerdi.
Evet.
Yok yok, çok güzel olmuş gerçekten, ellerine sağlık.
Anlarım ben onu.
Bir soğusun da yemeye başlayalım.
Afiyet olsun.
Şimdi bir tane bir attım.
Anahtarla kapıyı mı açacaksın?
Evet. Şimdi buraya attım.
Arkadaşlar çocukları uyuttum. Uyandılar, aklandılar.
Evet. Kim o?
Kim olduğunu bilmiyoruz. Herkese kapı açılmaz. Bekle. Kim o dedin?
Baba.
Babam.
Baba dinle beni.
Babacığım. Ben geldim. Oy benim aslanım.
Babacım canım benim diyor.
Oh.
<laughs>
Baba nerede?
Gel.
Baba nerede?
Özledin mi sen babayı?
Evet, seni çok özledim. Ben seni çok özledim biliyor musun?
Yine anahtar.
Anahtarın mı var senin?
Yine anahtarı var.
Anahtarla kapıyı açmaya çalışıyor. Ben diyor baba, baba gelecek diyor, kapıyı açacağım. <laughs>
Allah Allah. Bir tanem. Ne yapıyorsun aşkım? Hı? Çok özledim seni biliyor musun?
Burada da, burada da onu da orada da.
Dede uyuyor mu odada?
Her odada uyudum diyor.
Hı, hadi gel sarılalım.
Baba burada çok mutlu oldum.
Ya.
Oh. <laughs> Ay ya sen neler söylüyorsun ya?
Önemli de.
Ben de çok mutlu oldum seni, seni böyle kucağıma alınca.
Ay senin
Ne güzel
Çok özlemişim seni.
ipine bak.
konuşuyor, kıyamam ya.
Bebeğinin ipine Bebeğim.
Aa evet. Bu, bu kim?
Anne anne.
Bu kim?
Aşağı.
Bu kim? Asya'nın yanındaki kim? Asya'nın yanındaki kim babacığım?
Seni çok özledim diye kıyamam sana ben. Kızım benim ya.
Bir tanem.
Çok mu özledin sen babanı?
Tane anahtar var.
Evet, bende de anahtarı var ama benimki araba anahtarı babacığım. Bizim arabamızın anahtarı.
Burada da bunu anahtar anahtarını.
Evet, orada da kapının anahtarı var. Sen börek yedin mi?
Diyorum ki bugün diyorum eve gitmeyelim Demir diyorum.
Börek yedin mi?
Diyor ki hayır orada baba var çok ağlar diyor. <laughs>
Eve gidelim mi? Kendi evimize gidelim mi?
Annemi
Tamam, yemek yiyelim, mama yiyelim, kendi evimize gidelim, tamam mı?
durmak istiyorum, durmak istiyorum.
Ay.
Ne istiyorsun?
Durmak istiyorum diyor kucağında.
Gel babacığım gel. Bir kapatır mısın onu?
Güzelim, güzelim.
Ama anne de attı bana.
Güzelim, güzelim, güzelim.
Anne açınca açtım diyor bak.
Güzelim.
Aa,
Evet, annemlerden çıktık. İnanılmaz şekilde yine yağmur yağıyor. Bu hafta full yağmurluymuş değil mi aşkım?
Evet.
Annem de gelecek bu arada bizimle. Annemi bekliyoruz şimdi.
anneciğim tane dersinler.
Işığı kapatır mısın babacığım? Ben gö- göremiyorum öyle arkayı.
Çantam anneanne de anneciğim, anneanne getiriyor. Ben büyük çantayı aldım, o da benim çantamı aldı getiriyor şimdi.
Ne bağırıyorsun çirkin?
Heyo.
Nerede?
Bilmez olur mu? Hayır biliyor. Evet, annemlere geldik arkadaşlar. Az önce Lavin'le Demir çarpıştılar. Lavin'in alnı birazcık kızardı. Abisi yanına yatmak istemiş ama yanlışlıkla vurmuş değil mi Lavin? Ama yanlışlıkla olmuş.
Gidem de gidem.
Yok anne. Yok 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 bir şey yok. Bir şey yok.
Annem yine bir şeyler örüyor. Onu göstereceğim size. Bunu gördüm hemen dedim ki görümcem mi istedi, Beyhan mı istedi dedim. <laughs> Evet onun. Bakın.
Buluyorum.
Şöyle bir kazak örüyor.
Az kaldı kolum çek.
Çok güzel olmuş ama annenin sağlık. Vallahi çok güzel. Bir de yumuşacık. Lavin'in ördüğü şeylerin kumaşından değil mi anne bu?
Bu başka, bu ithal bir ip.
Yumuşacık. Ama çok güzelmiş. Yumuşacık duruyor.
Ceylan acıktı.
Ona da alırız, öreriz.
Acıktı mı?
Acıktı. Evet.
Ne oldu güzelim?
İyi.
Nereye gidiyorsun Demir?
Hırkamızı giyiyoruz, şapkamızı da takıyoruz, tamam mı? Söz mü? Söz mü?
Bunu acım.
Onu alırsan onlar yağmurda ıslanır ve bir daha oynayamazsın. Koy, gelince oyna. Aferin benim oğluma. Nasıl da güzel laf dinliyor bak.
Evet arkadaşlar eve geldik. Demir babaannesinde kalmak istedi. <laughs> Oynamak istedi babaannesiyle. Sabah onu alacağız. Şimdi eve geldik. Şöyle beni kargolar karşıladı arkadaşlar. Bu indirimde, Kasım indiriminde bebek bezi aldım. Olabildiğince bebek bezi aldım. E, dört numara aldım. üç numara aldım.
Islanmış yalnız bezler. Bunu birazdan açarım. Şöyle altı numara. Yaklaşık yüz tane falan burada bir bebek bezi var.
Bu da altı numara.
O da altı numara. Bu da e, birisi Premium Care, biri Active Care. Premium olanı biraz daha büyük. Önce bunları kullanırız, sonra ona geçeriz. Tuvalet eğitimine ne zaman başlarız bilmiyorum arkadaşlar. Aslında bu eğitim demek de doğru değil bence. E çocuk kendini ne zaman hazır hissederse o zaman hani e, bunu alıştırırız diye düşünüyorum ya da alışır diye düşünüyorum. Birazcık akışına bıraktım. Doktorumuzla da bunu konuştum. Akışına bırakın dedi. Demir aralığın on altısında tam iki buçuk yaşında olacak. Daha iki buçuk yaşına da girmedi. Yani şu bir iki ay sonra falan başlar diye düşünüyorum. Ama ben şimdiden bebek bezlerimi aldım. Çünkü inanılmaz şekilde bir bez sarfiyatı var evde. Bir de şu aralar en çok kullandığımız şeylerden bir tanesi de bu. Nile'nin sihirli muhteşem sıvısı. Eve gelen yardımcı ablalar da bunu çok sevdiler. Hiç koku yapmıyor, hiç rahatsız etmiyor dediler. Ceylan hani al artık geldiğimizde bununla temizlik yapalım dediler. O yüzden beş litreliğinden aldım. Çok uyguna geldi bu arada. Litresi elli liraya falan geldi. Bu alışveriş kocama ve çocuklarıma çalıştım. Kendime bir şey almadım. <laughs> Bu Kasım alışverişlerinde. Tarık'a şöyle bir pantolon aldım. Yani olmazsa göndereceğiz ama çok beğendim ve birkaç kişi giymişti. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum gelir mi? Tam bedenini aldım böyle. Ölçtüm, biçtim.
Büyük gibi sanki o ya.
Bilmiyorum, dene, olmazsa bir beden küçüğünü alırız diye düşünüyorum ama rengi falan çok güzel. Kahverengi şeyler giyiyor Tarık. Bu renkte bir pantolonu da yoktu. Çok hoşuma gitti. Hep böyle küçük beden alıyor, çekiyor. Bunun biraz da çekme payı var. Altın Yıldız'dan aldım bu arada bunu. Bakacağız, beğenirse.
Bir sürü ve firma reklamları yapıyoruz ama hiç bunlardan para almıyoruz.
<laughs> Aynen. Dur şimdi. Yine bu da Tarık'ın. Muhtemelen. Tarık'a şöyle bir sweatshirt aldım arkadaşlar. Böyle iş görüşmelerine falan gittiğinde geçen senekilerin hep rengi solmuştu. Böyle biraz daha bol döküm bir şey aldım. Çok üstüne yapışsın istemiyorum. O da çok sevmiyor zaten. E, göbeği falan çıktığı zaman rahatsız oluyor. Dönem dönem göbeği çıkıyor, iniyor falan. O yüzden salaş bir şekilde giyer diye düşündüm. Beğendin mi?
Güzel canım. Teşekkür ederim.
Rengi falan da çok güzel. Baksana kumaş, kumaşı o kadar kaliteli ki.
Çok sıcak oluyor.
Lüfyan. Çok seviyorum bu markayı da. Bu da Tarık'ın.
Lamine yok mu?
Aşkım.
Ha işte en çok ihtiyacım olan şey oldu. Çorap.
Altın Yıldız'ın çorapları şöyle göstereyim arkadaşlar almak isteyenler için bambu. Bunlar çok güzel oluyor. Spor ayakkabılarla da botlarla da olabildiğince çorap aldım aşkım sana. Bunlarda da sepette indirim vardı. dört al üç ada e, kampanyası vardı. E, bunları da öyle kampanya denk geldi, öyle aldım.
Şunun geleceğinden eminim. Bunu değiştirmeyiz diye düşünüyorum. Denemesine bile gerek yok. Ama şunları bilmiyorum. Bence gelir.
O çok güzel.
Kazak mı?
Çok güzel. Tiril tiril böyle bir kazak. Şu aldığım pantolonla, nereye koydum pantolonu?
Orada masanın üstünde.
Şöyle pantolon aldım ya. Bunun bir de siyah rengi de vardı bu arada. Beğenirse siyahını da alacağım. Böyle takım yapar diye düşündüm. Beğendin mi aşkım?
Güzel canım, teşekkür ederim.
Güzelmiş renkleri. Ama tiril tiril kumaşını falan çok beğendim. Bir de fiyatları gerçekten Kasım indirimiyle bayağı uyguna geldi. Şöyle yine tiril tiril aynısının kahverengisini aldım. Anne sen de beğendin herhalde, babama alacaksın gibi gözüküyor.
Çok güzel duruyor.
Babama, babana değil de abine alırım.
Hüseyin'e. Abime, babama, annem çok seviyor.
<laughs> Kocasına almıyor, oğlunu alıyor.
Oğluma.
X'ler çaldım bu arada arkadaşlar. Bu ikisini de X'ler çaldım. Biraz daha dökümlü dursun diye. E, kurutmaya da attığım zaman biraz çekme payı oluyor. Gelir bence, değil mi?
Güzel,
Çok güzel ama
Beğendin mi bunu da?
güzel güzel.
kumaşları
Çok
Çok güzel
falan.
güzel.
ya. Kumaşları çok kaliteli.
Ne kalın ne ince. Tam Antalya için.
Evet, tam böyle Tarık'ın sevdiği türden. Şöyle kendime eksik makyaj malzemelerinden aldım Flormar'dan.
Biz de büyük kutuyla gönderiyoruz diyormuşuz. Baksana adamlar şuncacık kocaman kutuyla göndermişler.
Evet evet. Bazen böyle makyaj ürünleri falan.
Ceylan. Bana yok mu diyor.
Sana aldık zaten.
Anneciğim sana aldık. Sana aldık. Bu da düzenli olarak kullan
Artık kullanamayacaksın herhalde.
Hı.
düzenli olarak kullandığım nemlendiricim, o bitmişti, onu aldım. Şunu ama bilmiyorum bak.
Ci.
Mama olabilir mi? Ağır bir şey çünkü.
Bilmiyorum, ağır bir şey anlamadım bu ne. Bir de benim adıma gelmemiş herhalde bu mu? Yok, benim adıma.
Mama almış mıydın hiç?
Yok, mamamız var, almadım. Hayır.
Kedi, kedi kumu falan olabilir mi?
Gelmiş.
Kedi kumu mu aldın? Ne aldın?
Bunu hatırlamıyorum bak bir tek. Aa, şey, bu Vesile ablanın indirimde bana da söyle <laughs> demişti.
Ha, şu temizlik malzemesi.
Şöyle yumuşatıcılar gelmiş. Bunu hiç açmayalım. Geldiğinde o alır zaten. Evet arkadaşlar, Kasım indiriminden aldıklarım bu şekilde. Genellikle Tarık'a <laughs> aldım zaten. Ufak tefek kendi ihtiyaçlarımı aldım.
Bak bak.
Çok bir şey almadım. Begoş ne yapıyorsun?
Aa, oraya tuvalet yapıyor.
Aa Tarık.
Yo, tuvaletini yapmadı da yapacaktı ama sanki.
Yapacak evet, eğildi, görmedin mi? Ve e, ablamların bir komşusu zeytinyağı getirtmiş kendine bir akrabalarından. Ay o kadar beğendim, o kadar beğendim ki buram buram böyle zeytinyağı kokuyor. Bayıldım gerçekten. Bu kahvaltılarda falan da çok güzel olur. Yani bunu yemeğe bile kıyamayız. Az kalmıştı. Takviye ettim arkadaşlar. Dediğim gibi Kasım indiriminden aldıklarım bu kadardı. Demire bir yükseltici aldım. Böyle lavaboda elini falan yıkaması için. Bir de e, kitaplık aldım. Montessori kitaplık. Onun dışında Kasım indiriminden başka bir şey almadım. İhtiyaçlarımızı aldım sadece yani. Evet arkadaşlar, videomuzu artık burada kapatalım. Umarım bizleri buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizden kucak dolusu sevgiler. Öpüyoruz. Bay bay.